Değerli hemşerilerimiz, şimdi açılış ve selamlama konuşmasını yapmak üzere Dernek Başkanımız Adem Bahçıvan hocamızı sahneye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sayın Milletvekilim, Sayın Seydişehir Belediye Başkan Vekilim, Seydişehir Müftüm, Selçuklu Müftüm, uzaktan yakından bu güzel günümüze, şenliğimize, Sıla-i Rahim buluşmamıza teşrif eden hemşerilerimiz, köylülerimiz, muhterem misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Davetimize icabetinizden dolayı hepinize sonsuz şükranlarımı arz ediyor, saygılarımı, sevgilerimi arz ediyorum. Değerli misafirler, derneğimiz 1997 yılında kurulduktan bugüne 10. şenliğini yaptı, bu 11. şenliğimiz. Bu şenliklerin yapılış amacı hiç şüphesiz uzun zamandır birbirlerini görmeyen, göremeyen, birbirleriyle hasbihal edemeyen, belki de hasretiyle yanıp tutuşsa da köyüne, kentine, doğup büyüdüğü yere gidemeyen hemşerilerimizi bilvesile bir araya getirmek, buluşturmak, kaynaştırmak, birbirleriyle özellikle çocukları, torunlarından birbirlerini tanımayanlar varsa bunları tanışmak, tanıştırmak, tanışmalarına ortam hazırlamak, vesile olmak. İnsanların birbirleriyle zaman zaman bir araya gelip konuşmaları, hasbihal etmeleri, güler yüzle, tatlı dille birbirlerinin hal ve hatırlarını sormaları, birbirlerinin gönüllerini almaları, birbirlerinin acı ve tatlı günlerinde yanında olmaları, beraber olmaları hiç şüphesiz dinimizin bir gereği, aynı zamanda var olmasını arzu ettiğimiz sevgi ve saygının, hürmet ve muhabbetin artmasına vesile olan güzel davranışlar ve güzel kültürel özelliklerimizdendir.
Değerli misafirler, sizlerin de hatırlayacağı üzere bu sene kışın birisi Kutlu Doğum Haftası'nda olmak üzere, diğeri de birinci ayda olmak üzere iki tane program gerçekleştirdik Konya'da. Bu programların da yine amacı siz sevgili hemşehrilerimizin, köylülerimizin bir araya gelmesini sağlamak, özellikle gençlerimizin, yavrularımızın kültürel yönden birbirleriyle tanışıp kültürel yönden programlara iştirak etmelerini sağlamak ve bilvesile bilgilerini artırmak amacıyla programları tertip etmiştik. Önümüzdeki dönemde yılda inşallah bu programlarımız sizlerin ilgi ve desteğiyle inşallah devam edecek. Yine özellikle önceki programlarda da arz ettiğim üzere önümüzdeki dönemde köyümüzden okuyan öğrencilerin Konya'da veya bir başka yerde olup da okuyan, okumaya devam eden öğrencilerimize maddi ve manevi yönden yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Bu amaçla özellikle durumu hali vakti yerinde olan kardeşlerimizden, hatta zekat veren kardeşlerimizden bu hemşeri olan yavrularımıza, çocuklarımıza yardımcı olmasını arzu ediyor. Bu yönde çalışmalar yapıyor, planlamalar yapmaktayız, yapıyoruz. Bu sebeple önümüzdeki dönemde özellikle öğrencilerimize hafta sonları ilgi ve ihtiyaç duyulması halinde öğrencilerimize gerekli duyuru ve tespiti yaptıktan sonra Konya'da özellikle İmam Hatip ve İlahiyat öğrencilerine olmak üzere Kur'an-ı Kerim, Arapça, tefsir, fıkıh, hadis dersleri gibi takviye dersleri yapmayı planlıyor ve bu konuda bu öğrencilerimize hem manevi yönden, eğitim yönünden hem de maddi yönden yardımcı olmaya gayret edeceğimizi daha önce söylemiştik. Bunu tekrar burada hatırlatıyor. Sizlerden bu konuda ilgi ve alaka ve maddi manevi destek bekliyoruz sevgili hemşehrilerimiz. Bir başka hatırlatmayı düşündüğüm önemli konu, hemşehrilerimizle, özellikle üyelerimizle haberleşmeyi, ilan ve duyuruları sağlamak amacıyla mesaj sistemi yıllardan beri devam ediyor. Bu mesaj sisteminde bazı kardeşlerimiz bana mesaj gelmiyor ya da bana önceden geliyordu şu anda gelmiyor şeklinde bir takım talepleri ve teklifleri oldu. Şimdi önceden mesaj gelsin veya gelmesin, derneğimiz adına gönderilen mesajların gelmesini arzu eden kardeşlerimizden görevli arkadaşlarımıza, bu platformun olduğu yerdeki görevli arkadaşlarımıza isimlerini ve telefonlarını yazdırmak suretiyle mesaj gelmesini arzu ettiğini beyan etmesini arzu ediyoruz, temenni ediyoruz.
Eğer telefonlarında yenilenme veya değişme olduysa bunları da yine görevli arkadaşa iletmenizi ve mesaj gelmesi için de sizlerden ilgi, alaka ve özellikle gerekli olan girişimi de yapmanızı arzu ediyor ve temenni ediyoruz. Muhterem hemşehrilerimiz, tekraren bu katılımınızdan dolayı sizlere son derece teşekkür ediyorum, memnun olduğumu ifade ediyorum. Bizi bu güzel günümüzde yalnız bırakmadığınızdan dolayı sizlere tekraren teşekkür ediyor. Sözlerimi burada sona erdiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygı ve sevgiler sunuyorum.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.